Hayat Efe.
Yaşlanmışım Ege.
Hayat. Herkese adil davranmıyor değil mi?
Ege siyah mı yeşil mi kafalık?
Yeşil.
Değil mi? Yeşil daha güzel durdu, evet. Ceket iyi mi ya?
Ceket güzel. Ceket çok hoş.
Seninkinin aynısı aynen.
Bende de aynısı var zaten.
Winter ceket Ash. O zaman başlayalım abi.
Tamam. Yap girişini.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Ege daha gerçi atmadın değil mi sen daha ilk bölümünü?
Yok daha 26'sında filan herhalde Division 1. videosu. 5.
<chuckles>
videosu pardon. <laughs>
Evet arkadaşlar siz bir şey diyesim gelmedi Ege şu an.
Şimdi değil mi? 5. ve 6.
Şu an bir şey diyesim gelmedi.
videosu 26 Eylül civarında yayınlanacak. Şu an 7. ve 8.yi çekiyoruz. 13 Eylül bugün.
<chuckles> Arkadaşlar siz bunu büyük ihtimal 2021'de izlersiniz.
Yani
<chuckles> Bunu büyük ihtimal 2021'de izlersiniz abi.
istikrarlı bir şekilde video atıyoruz kanala.
Aynen öyle. Yani herkes de bizim gibi değil.
Evet. Değil mi? Değil mi? Yani o zaman
Kesinlikle katılıyorum.
Phase one was a...
ne yapalım? Bir tane main görev işaretleyeyim. Sağlık kanadının gidelim ona.
Boss, we confirm phase one was a success.
En son şey yapacaktık.
Repeat, phase one success.
Security yapmıştık değil mi?
Evet.
Flow steady, tank held solid.
O zaman açmadığımız bir şey yapalım.
You boys got Hudson Yards clean count numbers for phase two? 263 confirmed.
Jesus H. Christ. I want to give a big fuck you to whoever sent me this place.
Burada bu çantanın skinini beğenmedim ya. Bu ne?
It's knee-deep in dead bodies.
O zaman Security Wing'i yapmışız ama şeylerini, puanlarını harcamamışız.
Confirm phase one was a success.
Yolun üstünde bir tane sağlık kanadı görevi var.
Repeat, phase one success. Flow steady, tank held solid.
Ondan sonra da base'de var. Base'e gideriz.
Roger that.
Yolun üzerinde sağlık mı var?
Agent, we, meaning Dr.
Evet.
Kandel, need you to secure the Hudson Rail Yards area.
Spotlu abi.
The yards have become a tent city for the destitute and desperate,
Topladım.
Bakayım bende
Yani
the people forced out of every place else end up here.
çıkıyor mu? Bende çıkmıyor. Neyse ben seni takip ediyorum.
What we're looking for is blood samples from those refugees, clean ones, sick ones, and ones who might have
Anyone in a uniform's a target.
yerler çok güzel be.
survived the dollar flu for Dr.
Nope.
Kandel to work her magic on.
Abi işte Division budur ya.
So if you secure the site, we can do the rest.
Öyle sen ne yapıyorsun reload ata ata?
Kim?
Sen
Reload atmıyorum.
de şu an sürekli bir reload atıyor. Sen bir şey yapsana. Tarayıp reload atsana. Düzelsin. Tamam aynen düzeldi. Ya biliyorum bu oyunu. <chuckles> Ya abi.
Ya.
Aman.
Ne yapıyorsun lan? Aa, aynı anda atladık.
Dur, ben kontrolleri şey yapmamışım, değiştirmemişim. CTRL'de pusma kalmış.
Tamam değiştir abi.
Use cover. Q olsun. Climb space olsun.
Climb space mi? Ben değiştirmedim.
Evet.
Oyunun bıraktığı gibi CTRL zıplama. Space cover.
Ya, yok o CTRL. Hoş olmuyor öyle.
Bir şey değil mi? Şu çantaları skin takmayınca daha iyi bu arada.
Buradan galiba. Evet.
Çünkü skin bozuyor biraz.
Yani çanta dediğin düz olacak değil mi?
Aynen.
Ne o öyle?
Senin Q şey mi? Kalkan açma. Shield.
Hmm.
Tamam, çok iyi abi.
İşte şey security görevini yapınca mobil cover alacağım şuraya yola atmalık.
Ha doğru. Aynen atıyordum. O şurada bir mavi ışık var lan. Ne o? Polis. Polis mi o? Gel bakayım bir.
Bilmem, koymuşlar öyle.
Evet, polis ışığı. Aa, adam var.
Polismiş.
İleride gel, şunları bir yoklayalım abi. Bekle, yaklaşalım yanlarına. Sen de geç karşıma gel. Şu karşı arabaya pus sen de. Tam karşımdaki arabaya. Aynen. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başla abi. <laughs> Abi ne oldu abi?
Abi galiba bomba yeleğini vurdum adamın. Olur öyle.
Ben vurdum galiba bombayı. Sen mi vurdun, ben mi vurdum?
Ne bileyim.
Oğlum ben bir tane mermi attım.
Neyse olur öyle.
<laughs>
Evet, bir mermi attım patladı adamlar.
Oyun bitti ama. Peki nerede? Safe. Bende çıkmıyor da çünkü.
Kolaydı abi. İleriden sağdan döneceğiz.
Tamam.
Bundan değil, ikinci sağ.
Ha, bu da yardım istiyor. Ben yardımlarım.
Medkit istiyor bir de piçe bak.
You restored my faith in humanity.
Verdim verdim. Warzone Jills, Cobalt.
Biz de geberelim zaten savaşın ortasında değil mi ablacım?
Mete burada da medkit buldum ha. Aa, şey buldum. Incendiary Grenade.
Aa.
Oha. Dur dur, onu denerim şimdi. Atarım birine.
Abi atmosfer o kadar güzel ki göreve koşarak gitmek istemiyorum.
Evet ya. Harbiden yani şöyle yürüyerek. Bir de ikimizin kıyafetleri de aynı. Köpeğe bak. Sıkma lan köpeğe.
Ne yapıyorsun lan?
Senin elindeki silah ne?
Abi niye hayvanseverlerden...
SDV mi? Ha, bende Skaraş.
Hı hı.
Bunları evcilleştiremiyoruz mu?
Evet ya, değil mi? Değil mi?
Besleyemiyoruz mu seni?
Keşke öyle bir şey gelse.
Aa, işiyor lan.
A! <chuckles>
Aa. Yürü yürü yürü.
Yürü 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 yürü, başımız belaya girecek, yürü.
Ya işte bir de ikinci oyuna bak.
Yalnız şu an soğuğu ben bile hissettim evde.
Değil mi, değil mi?
Senin ayaklara baksana. Full kar içinde bir. Lan saldırma, sıçarım bacağına. Şey nereden atıyorduk lan? Yakın dövüş.
Ne?
How much the JTF been doing for us
Tab.
Ha.
to die? Screw that.
Burada GTF MTF diyorlar.
Biri konuşuyor lan bunlar. Adam mı lan o? Adam var önümüzde.
Time to knock some heads.
Ha evet. Sapalım mı yoksa
Tell you, the last man battalion is full of crazy fucks waiting for us to die.
Böyle temizliği verelim yolun üstünde.
başlıyorum o zaman ben.
Screw that.
Başla.
Temiz.
Başka bir şey yokmuş zaten. İşaret fişeği olsa da görevin nerede olduğunu göstersem. Şurada tam.
Okey. Yine yanlışlıkla aynı anda atladık, helal bize.
Orada bir abim rakıyı fazla kaçırmış.
Oo, bu araba ne lan?
Sen de diye sen de diye yürüyor.
Gel gel. Şş. Oo, güzel araba lan. O siktir, çok güzel araba değil mi?
Şu beyaz rengini daha çok sevdim ben. Aynı araba herhalde.
Aa evet aynı. Oo, beyazı da güzel.
Evet.
Siyah olsaymış keşke. Abi şu araba olsa şu an GTA'da almıştım yani kesin. Arkası Audi'ye benziyor.
Güzel güzel.
Arkası Audi'ye benziyor. Of, beyazı da çok güzelmiş lan. Güzel araba ha, beğendim. Keşke şu oyunda arabaya binme olsa var ya, aşırı güzel olurdu.
Değil mi?
Şuradan böyle yavaş yavaş. Aynen.
Yavaş yavaş karlı sokaklardan böyle geçerek
Aynen. Aynen abi, yavaş yavaş. Bir de şey olacak üstünde. LED.
polis şeyi.
Aynen. Hafif.
He.
Çok iyi olurdu var ya.
Üçüncü oyuna inşallah.
İkincide de yok değil mi bir şey binme?
Yok.
Ne oluyor lan? Teleport to mission diyor.
Aa, bende çıkmadı.
Group member start mission.
Ha, ben yaklaştım ya, beni hep başladı sayıyor herhalde.
Şu soldan olmuş lan, kaza olmuş galiba. Çöp kutusu, çöp kutusu, çöp arabası. Çöp kamyonu daha doğrusu.
Çöp araba, çöp kutusu.
Çöp kutusu arabaya çarpmış değil mi?
<laughs> Çöp kutusu arabada patlamış galiba.
<laughs> Değil mi?
Yalnız buranın atmosferi ne kadar güzel. Peki kafanda bir şey yok, üşümüyor mu ya?
Ha, burada. Ya Efe'cim biz hayatın sillesini yemiş adamlar olaraktan
Agent, it's Dr. Kandel. I want to stress to you the
Investigate diyor abi.
çok etkilemiyor bizi.
vital importance of safeguarding any civilians you may come across. The math says some of those people must have survived the dollar flu.
Burada büyük savaş çıkacak gibi sanki.
That means they've got antibodies to it that I need to have a hope in hell of fighting this thing.
Ben de öyle hissettim.
And the ones who are just sick, having a broader genetic diversity of virus samples will help us track the virus's rate of mutation, which is a long way to say, keep those people alive until I get what I need from them.
Ben hafif koşmaya başlıyorum tempo. Ay burayı hatırladım Ege.
Bomba yediğimiz yer mi lan burası?
Got that?
İnşaatta yiyorduk çünkü o bombaları.
Great.
Evet. Analyzing etti.
Active Echo Beacon detected.
Echo of en sevdiğim Echo.
En sevdiğimiz.
Ben sıkma dur ama. Sıkma oğlum, adamlar vardır belki.
Oh, that's nasty. I think I'm gonna be sick.
Hey! It's this or nothing.
Peki ilerleyelim abi. Abi evet. Şeyler var bak. Clamator neydi bunlar?
Aman aman. Niye yanıyorum lan ben?
Başlıyorum arkasına sıkıyorum bunların.
Ha, ateşin ortası.
Hayır sıkamıyorum çünkü önünü döndüler.
Tamam. Aa, <laughs>
Neyse bekleyelim dur.
Tamam sıkarız şimdi. Tamam. Efe bomba yedin.
Tamam. Yanıcı bomba yedik.
Efe yanıyorsun. Efe yanıyoruz.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Ne yapıyor bunlar?
Fazla patlayıcı içeriyor bu ortam.
Evet bu ortam gereksiz patlayıcı.
Bak bak üstteki de atıyor push.
Nasıl press yap abi. Nice.
Ne? Adama bak zırhla geliyor.
Yok orada bir öldü. Bir daha öldü. Temiz. Adam gördüm. Yaktım ben onları hepsini.
Abi adama sıkıyorum bir şeyler patlıyor.
Hı. Çok az canı var. Çok iyisin. Aa siktir, mor geliyor Ege. Morun kalkanını aldım. Diyeceğim de 3 tane varmış.
Etkilemem değil mi lan beni? Çok ucuz dedim.
Ah.
Ege.
Efe. Yandım birazcık. Bak bak bir daha bomba atıyor yaralı adama. Efe yanıyorum. Efe yandım.
Ege sen öldün galiba bu arada ya.
Öldüm galiba. Orospu çocuğu ya. İnjuzluyor, bir daha üstüme bomba atıyor.
Ulan hepsi de mor bunların. Ege geldim. Öldün mü sen?
Heh, evet. Doğdum tekrar yukarıdan.
Ha, tamam sıkıntı yok.
Bekle 2 dakika yaklaşayım.
Agent, you need to hear this. Faye tells me the cleaners are holding the entire tent city prisoner.
Bu ne ya?
That's what it looks like, and it fits the cleaner MO.
Mahvoldum onu.
If you wanted to eradicate every last vestige of detectable virus, where would you go?
Tüm başım yok oldu resmen.
Wherever the biggest concentrations are.
Medkit bulmam lazım.
Refugee camps, shanty towns. Jesus, you don't think they'd...
Draconian solution, but highly effective.
Sure, if you're a genocidal maniac. You ever wonder if we even deserve to survive this thing?
Every day, Doctor. Every day. Good luck, Agent.
Aa bura bombalı yer. Dur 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 dur, çanta var. Çanta var.
Aman aman.
Çok iyi. Bekle bekle biraz bekleyelim. Tabancayı al da öylesin.
Bir ses daha geliyor.
Aynen. Sağda. Çok iyi. Ha burayı hatırlıyor musun? SS almıştık. Hadi sana şey çıktı.
Ha, olabilir.
Kapak fotoğrafı çıktı. Aa, dur dur dur. Bomba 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 bomba.
Değil mi? Ay aman aman aman.
Dedim ama sana ne koşuyorsun? <laughs> Dalmış gidiyor abi.
<laughs>
Sen önden gitme, bırak ben gideyim.
Değil mi? <laughs> Bence de.
Ege'cim şimdi buradan sana bir bak kapak yapalım.
Şu valize.
Geç abi yanıma.
Şuna da sık da yansın bir ortalık.
İşte bu, let's go.
Tamam işte bu. Yanmayalım şimdi giderek.
Aşağı iniyoruz.
Şey, abi şu shift olayı çok iyi ya. Sol sağ alıyor ya.
Warning. Contamination levels increasing.
You hear that, Agent? You're walking into the teeth of it now. Don't forget what I said about keeping any infected refugees alive.
İleride var bir tane.
I mean, obviously you're going to try and keep them all alive, but I need those virus samples and I really need viable antibody samples from survivors. So keep them extra alive, I guess.
Orada var mı?
You know what I'm saying. I'm going back to work now.
Yok.
Kandel out.
Oğlum bunu kim patladı lan?
İleride adam var. Şurada da bomba var.
Ha dur abi ben oo. Ben onlara bir incendiary çakayım mı abi?
Yok yok, arkasına sıkıyorum ben bunların.
Dur bekle o zaman. Sık abi arkalarına. Ah ananı.
Ulan. Döndüler.
Vurdum ben.
Iskaladım galiba.
Ben aldım abi. Onun çok az canı var. Gitti. Bir daha var sanki. Şu an yok. Yok.
Başka yok.
Uf, buranın manzarası da çok iyi değil mi? Yerde mum mu onlar? Şey mi? Ha yok, yangın varmış. Mum sandım abi.
Yanıyoruz AQ.
Nerede bunlar? Ha şurada.
Görmüyorum şu an kimseyi.
Şunu bekle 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 bekle. Şunlara bir incendiary çok merak ettim. Hani incendiary'in nereye gitti benim? Neyse. Bir de smokladım abi.
Patlayacak o da.
Peki ağzına sıçtık galiba burada.
Çok güzel oyun.
Temiz gibi. Aman şu kırmızı varilleri vurayım deme. Ölürüz yemin ediyorum. Burada yok yok, ben burayı lootlamaya geldim.
Abi bana burayı gösteriyor.
Burada bir tane şey var. Kutu var.
Ha.
Biri de mefta olmuş. Tak abi.
Zırh çıktı. Bakayım daha iyiyse takayım onu.
Tak abi o zaman.
Daha iyiymiş.
Şöyle bir el feneri eksik ya silahta. Takılıyor muydu? Aha karşı. Of.
Değil mi?
Yine karşıda ya.
Aa, hayır hayır, ortadaki bizden.
Oğlum bunlar dost lan. Bunlar bizden. Ha yok, hastı.
O zaman o
Rehine onlar. Sağa mı sıkıyorsun, sola mı?
sağ bende, sola sen sık. Hazır mısın?
1, 2, 3. Tam patlayacak o. Patlamadı iyi mi?
Evet.
Bir mermi yeterli olmuyormuş demek ki.
Yok, HS attım da. O adam nereye gitti lan?
Ana lan nereye gitti bizim hasta?
Kaçıyor mu? Hayır, kaçmıyor. Lan! Lan!
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Warning.
Peki o silah
Efe?
Chemical signature of explosives detected.
sesleri neydi? Lan!
Ne?
Confirmed. It's Napalm B, all right. With that much capacity, they must be planning to burn out the whole damn yard. And when
Oğlum düşman nerede?
Gel gel, birileri başkasını öldürüyor.
they do, they're gonna kill every last refugee in that shanty town. We need that tank moved somewhere safe.
Tövbe estağfurullah.
Ananı avradım.
Ha şurada karşıdalar.
Bekle abi. O makinalıya geçmemesi lazım. At abi. At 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 at.
Bomba atayım.
Çok iyi abi. Ya bu sivil ne yapıyor arada ya?
Ne bileyim ya, sarhoş sarhoş dolaşıyor da.
Ananı avradını. Engineer bunlar değil mi ben?
Ulan bak bak duruyor bu.
Engineer.
Her yerde varil vardı, burada yok ha.
Ne oldu lan? Bir yerden sesler geliyor. Yeşil de o.
Oraya biri geçti ama.
Yeşil de o, yeşil. Bu neymiş böyle ya?
Bu ne? Ne oluyor? Aynen abi.
Vinç kontrolleri.
Ege sizler abi Ege. Evet, evet, evet.
Efe bak burası sanki bomba yediğimiz yerde ha.
Buradan aşağıdan da geliyorlardı benim bildiğim. Ege ne yapacağız abi?
Dur ben şuraya geçeyim. Başlayalım o zaman.
Şunların arkalarına vuralım. Bomba atıyor. Aldım. Bomba atanlara çok kötü lazım. Birini daha aldım. Birini daha aldım bomba atan. Temiz gibi duruyor.
Galiba. Ha, arkadan da Dark Knight müziği veriyor yalnız.
Bunlar hepsi şeyci ya. Saldırgın.
Okay, Agent. As soon as you lock the situation down, I've got a joint Sarah JTF strike force ready to move in.
Şaşırın. Anladım abi.
We'll take samples from as many refugees as they can find.
Medical
Efe benim
Bende
personnel?
mermi azaldı biraz.
523 tane var hala.
A couple of EMTs in the mix, Doctor? Yes.
A couple? As in only two?
Aa Angel.
The rest are first aid certified. They know how to tackle things.
Oo çok hızlı.
Get going, Agent.
Without contaminating the samples, I assume.
Ananı avradını.
Or infecting themselves. Yes.
I'll take your word for it.
Makineyi aldım.
Thank you, Doctor. Get moving, Agent.
Çıkar kafanı, çıkar kafanı, çıkar kafanı.
This is Dr. Kandel, sampling team. Can you hear me?
Patel here. Go ahead, Doctor.
Oh, Lieutenant, good. Listen, I need you guys to log intake info from everybody you get a sample from.
Lieutenant yüzbaşı mıydı?
Age, gender, ethnicity, general state of health on a 10-point scale.
Evet.
Then label and group the samples according to...
Excuse me, Doctor, but maybe this could wait until we get
Yukarıda bomba atar var.
Bomba atıyor biri.
confirmation the op is actually complete.
Bana mı attın?
You saying you don't have faith in your agents?
Bunlar incendiary atıyor bir de ya.
Just focusing on the task at hand. Lieutenant, you'll radio the doctor as soon as the area is secured.
Yes, ma'am. Don't worry, Doctor. We'll get it all worked out.
Ha, elinde patlasın o senin.
I hope so. It's only the survival of the human species we're talking about.
İçim attı biraz abi.
Efe kaç.
Copy that, Doc. Patel out.
Çok iyi.
Ne oldu lan?
Cleaner, foreman. Temizlikçi başını, usta başını bulacakmışız.
Ananı avradını. Ege burayı hatırlıyorsun değil mi? Ege burada çok ölmüştük ya.
Evet, aşağı inip inip duruyorduk değil mi?
Aynen.